Ee, şimdi yirmi sekiz Şubat doksan yedi yılında bir M G K toplantısı yapılıyor. Zaten yirmi sekiz Şubat dediğimiz vaka bundan ibaret. Bu toplantıda alınan bir takım kararlar var. Temelde bir tehdit olarak irtica tehdidi devletin en önemli kırmızı çizgisi olarak masaya yatırılmış ve bu çerçevede bir takım dayatmalar hükümetin önüne konulmuş. Ve bu süreçte gündemimize gelen önemli, en önemli başlıklardan birisi de genelkurmaya davet edilen bir takım kişiler, gruplar. Kimler çağrılıyor? Gazeteciler çağrılıyor, brief ediliyor.
Evet, briefingler.
Evet, yargıçlar çağrılıyor, yüksek yargıçlar, yüksek mahkeme hakimleri, başsavcılar brief, brief ediliyor.
Orada çok kısa bir şey. Evet. Avukat olarak yargıdasınız. Şimdi aynı noktada Sayın Cumhurbaşkanı avukatları, hakimleri külliyeye davet etti. Yer gök inledi. Hatırlar mısınız?
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasında direktif mi verdi, briefing mi verdi? Yeni yıl hayırlı uğurlu olsun veya yeni yıl hangisi mi oldu?
Şey.
Şimdi aynısını yapılsa nerede bu susanlar, adaletsizlik? Bir avukat olarak o dönem mi adaletsiz, şimdiki mi?
E, tabii ki şimdi orada o dönem bir darbeden bahsediyoruz. E, yani o karşılaştırılacak.
Tamam, devam. Hayır, adalet yürüyüşü yapanlar onu görmedi de onun için.
Yani şöyle, Cumhurbaşkanı da çağırıp e, savcılara, yargıçlara işte çeşitli davalarda şöyle davranın şeklinde bir talimat verse dese o da tartışılabilir.
Aynı demedi ama dese o da haklısın. O da haksızlık.
Ama burada ondan da öte sivil olmayan asker, yani postallı insanlar darbe yapmış, geçmişte darbe tecrübesini biriktirmiş, sonradan da maalesef bu teşebbüslerde bulunmuş bir organdan bahsediyoruz. Devleti kurduğunu iddia ederek de kendisini her şeyin üstünde, herkesin üstünde, halkın bile üzerinde bir organdan bahsediyoruz.
Gören bir zihniyetten, organdan.
Bunlar yargıçları da çağırıp onları da brief ettiler. Yüksek bürokratları da çağırıp brief ettiler. Böylece devlet bütün ayaklarıyla ve yine sivil toplum, kendilerine o beşli çete dediğimiz ayaklarıyla beraber halkın üzerine bir böyle ağırlık gibi indiler.